Konya'nın Seydişehir ilçesinden gelen ihbar üzerine harekete geçen Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü ekipleri içinde 3 kişinin bulunduğu bir aracı durdurarak arama yaptı. Aramada parçalanmış halde 2 yaban keçisi ve 1 yivli tüfek ele geçirildi. Yaban keçileriyle tüfeğe el konulurken şahıslara 4915 sayılı Kara Avcılığı Kanunu kapsamında 1.880.000 TL tazminat, 21.355 TL idari para cezası olmak üzere toplam 1.901.355 TL ceza uygulandı. Yetkililer koruma altındaki türlerin avlanmasının ağır yaptırımları olduğunu hatırlatarak vatandaşlara doğa koruma konusunda duyarlılık çağrısında bulundu.